O derece bir çocukluğum geçti ama 8 yaşında annemi de babamı da kaybettim. Her şey vardı yani, dayak da vardı. Biliyorsun çok büyük kayıplar var. Ben çok zengin ailenin bir kızıydım. Bir giydiğimizi bir daha giymezdik yani. Bir yediğimizi bir daha yemezdik. O derece bir çocukluğum geçti ama 8 yaşında annemi de babamı da kaybettim.
Başınız sağ olsun, başınız sağ olsun.
Sağ olun. Babaannemlerin yanında kaldım. Onlar da böyle hep böyle bir itekleme, bir kakaklama. İşte yani bildiğiniz besleme gibiydim yani, öyle söyleyeyim. Kim nereye çekerse, kim nereye iterse öyle. Yani zenginlik içinde, varlık içinde bize darlık çektirdiler. O yüzden çok müzdaribim yani bu konuda. 15 yaşına da geldiğim zaman dedim ki hani ben bu evden nasıl kurtulabilirim? O arada da beni istediler. Evlendim. Hani yağmurdan kaçarken de doluya tutulduğun gibi bir şey. 15 yaşında çocuksun yani, hayatın H'sini bilmiyorsun. Evliliğin E'sini bilmiyorsun. Kaynanamları, kaynatamların yanında şey yaptım. Beraber yaşadık. Her şey vardı yani, dayak da vardı. Neyse bir şekilde şey yaptık yani. 17 yaşında anne oldum. 18 yaşında kızımı aldım kucağıma. Yani ben babamın evinde oturdum. Eşimin değil, ben eşime baktım. Eşim bana değil, ben eşime baktım yani, öyle o söyleyeyim. Kaç sene sonra dediğim gibi işte 15 yaşında evleniyorsun, çok büyük kayıplar var. Dışarıdan işte okudum. İlkokulu bitirmiştim. Dışarıdan ortaokuldu, liseydi. Hepsini bitirdim çok şükür. Üniversiteye adım attım ama geri çekildim. Gitmedim.
Peki üniversiteye giremediniz. Daha sonrasında iş hayatına nasıl atıldınız?
İş hayatına çok yokluk çektiğimiz için çocuklar da okula başladılar. Çok ihtiyaçları vardı. Mecbur işe girdim. Şöyle tekstile gidiyordum ben mesela, parça başı çalışıyordum. Çocukları okula bırakıyordum. Kaç tane iş temizlediysem işte 5 tane mi 10 tane mi parça başına şey alıyordum, para alıyordum. Daha sonra çocuklar büyüdükten sonra dedim yani bir şeyler yapmam lazım. İlk peynircide çalıştım. 4 sene kadar peynircide çalıştım. Daha sonra güvenlik kartı aldım. 2-2,5 sene güvenlik işi yaptım. Oradansa şeye geçtim, lojistik firmasına geçtim. Lojistik firmasından bir teklif aldım. Şimdi de 5 yıldan beri de oradayım şu anda. 2018 senesinde de eşimden ayrıldım. Yani 5 sene kadar oldu. Yani eşimden ayrıldıktan sonra kendimi buldum. Evet, gerçekten öyle oluyor.
Yani kendimin kendim olduğunu şey yaptım yani. Öğrendim. Yani ne bileyim böyle <laughs> heyecanlandım da.
Eşiniz daha sonra size ulaşmaya çalıştı mı? Bir şeyler oldu mu?
Evet oldu. Yani 2 ay sonra hem de.
Pişmanım falan mı? Nasıl yani?
Pişmanım, tekrar bir araya gelelim. Yani eşim beni bir kadın yüzünden şey yapmış, yani bırakmıştı. Onunla da anlaşamıyor. 2 ay sonra geliyor. Yani tekrar bir daha birleşelim gibi. Ben de ona dedim ki o zaman şey dedim hani şey olmadı. Ha, dur eskiye yanaşayım. Artık şey dedim hani artık dedim, bu saatten sonra dedim sen beni anlayabilirsin dedi, ben seni anlayabilirim dedi. Yani şey olmadı yani. Yani ben şu anda bekarım. Evet şu anda çok rahatım. Allah'ıma şükür olsun. Kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum. Öyle.
Çocuklarınız ne durumda? Çocuklarınız ne yapıyor?
Oğlum ve kızım çalışıyorlar.
Ne işle uğraşıyorlar?
Kızım yönetici asistanlığı yapıyor kızım. Evet, yönetici asistanlığı yapıyor. Oğlum da cam balkon. Evet, cam balkon işi yapıyor.
Peki niye küçük yaşta evlendiniz?
Annem babam olmadığı için sahipsizlikten evlendim. Babaannemler, abimler, amcamlar bayağı bir şiddet uyguluyorlardı. Hani buradan kurtulayım da ne şekil olursa olsun işte. Sadece kurtulma amaç.
Size yardımcı olan biri oldu mu peki bu süreçte?
Yok, hayır. Allah'a emanet bir şekilde. <laughs> Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Eşinizden niye ayrıldınız?
Eşimin sorumsuzluğundan ayrıldım. Çok böyle küfürcüydü. Yani ben çok küfür ediyordu. Ondan sonra sahiplenmiyordu. Şiddet içerikli bir insan yani suratı yani bizim tam tersiydi. Ben mesela güler yüzlü. O şey tam aksine. Evet. Tam aksine somurtan bir insan.
Peki eşiniz şu an tekrar evlendi mi? Evlendiyse sizinle hani yaşadığı sorunları tekrar yaşıyor mu biliyor musunuz?
Evlendi, evlendi, evlendi. Evli yani şu anda. Yani onu bilemeyeceğim. Yaşıyordur herhalde, bilemeyeceğim yani. <laughs> Yok, görüşmüyorum.
Peki eşinizin çocuklarınıza karşı tutumu nasıldı?
Efendim?
Eşinizin çocuklarınıza karşı tutumu nasıldı?
İyiydi. İyiydi yani işte öyle normal. İşte evli miyim, evliyim. Çocuğum var mı? Var. Böyle bir şeydi yani.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki son bir soru. Ya buradan kamera karşısında sizinle aynı sorunu yaşayan ülkede muhtemelen bir sürü kadın arkadaşımız var. Onlara bir mesaj, yani güçlü kalmaları için olabilir. Herhangi bir mesaj iletmek ister misiniz?
Yani biz kadınlar her zaman için güçlüyüz. Erkeklerden daha iyiyiz yani. Kesinlikle. Çok çok iyiyiz. O yüzden Allah ne verirse insanın kendisine versin. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bir protokol gereği soruyoruz. Bu videoyu yayınlamamızda bir sakınca var mı? Kendi hür iradenizle, kendi rızanızla bize röportaj verdiniz.
Yok.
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 Teşekkür ediyoruz. Son olarak kapanış kısmına geçiyoruz. Bize röportaj veren herkese ufak bir hediyemiz oluyor. Burada rastgele bir zarf seçiyorsunuz. İçinden artık ne çıkarsa biz de bilmiyoruz. Hadi bakalım. İstediğiniz bir zarf. Orta, kenar, köşe hiç fark etmez. Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.